Best of Gaziantep Gecesi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Vakkas Tuncel, baklavacıyım.
Peki bu gece hangi kategoride alacaksınız?
Mamato baklavaları.
E, Ne zamandan beri bu sektör içindesiniz peki?
30 yıldır bu sektörün içindeyim.
Peki başarınızı neye borçlusunuz?
Önce Cenab-ı Allah, sonra mesleğime güvenim tabii.
O zaman ben şıklığınız ve başarınızdan dolayı kırmızı alanımızdan uğurluyorum.
Teşekkür ederim.
Öyle yapalım.
Kim geliyor?
Yılın en hızlı yükselen markası. Hepinizin de bildiği bir marka.
Ana sponsorumuz üstelik.
Evet, gecemizin ana sponsoru
MAMATO baklavaları Vakkas Tuncel.
Vakkas Tuncel Bey'i alkışlıyoruz.
Amanın amanın. Vay be Mamato.
Tebrikler.
Mamato. Mamato savaş kahramanı, e, istiklal, istikbal, namus ve şerefine kasteden Fransızlara karşı savaşan e, 200 kişilik çetesiyle e, Kara Yılan'la beraber silah arkadaşı, onunla beraber savaşan Gaziantep'te savaş kahramanı Mamato Kara Yılan.
Sizi şöyle ortaya alabiliriz.
Ve e, Ayntab Savaşı'nda kahramanı Kara Yılan'ı çok sevdiği için de bunun lakabını kendine soy ismi ediyor. Onun için Mamato Kara Yılan. Ben de firmanın ismini Mamato koydum.
Çok anlamlı. Başarılarınız daim olsun.
Bu uğurda canlarını feda eden şehitlerimizi de Mamato başta olmak üzere rahmetle anıyoruz. Alkışlar Mamato'ya gitsin efsaneye.
Mekanı cennet olsun.
İnsan bir tatlıyla gelirdi şuraya. Buyurun. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir fotoğraf çekinelim. Katkılarınızdan dolayı da bu geceye verdiğiniz değerden dolayı da teşekkür ediyoruz. Vakkas Bey. Alkışlar.